Burada sizden önce ben saydım, burada 13 tane mahal var. Ve gelin bunların isimlerini ve buna göre bir mahal listesi yapalım. Madem öyle bakın bu tabloyu da öğreneceğiz. Güzel bir mahal listesi olur. Daha önceki tablolarımızı silelim. Tablomuzu getirip şuraya koyalım. Kolonlar 14 tane kolon olacak. 13 mahal var. Sol tarafa da mahal bilgilerini yazacağız. Şuraya header olacak. Header olacak. Şuraya mahal listesi yazacağız. Şuraya mahallerin adlarını yazacağız. Şu data rows'a, yani satır bölümüne de 6 tane veya şöyle 5 tane satır koyalım şimdi. İstersek ne yapıyoruz? Düzeltebiliyoruz demiştim değil mi? Evet. Şimdi bunu ayarladıktan sonra şöyle yerini bakın ayarlıyorum. Move'la şöyle şuraya çekeyim. Evet. Şunu da böyle tıklayıp bunu kapatmak istiyorum. Evet. Şimdi şuna ne demiştim? Bunu biraz daha genişletebilirim. Evet. Şöyle yapalım. Daha doğrusu şuradan kısalım ki aralıkları daralsın biraz. Çok fazla abartmayalım. Şimdi buraya ne çift tıklıyorum. Ne yazıyorum arkadaşlar? Mahal listesi. Listesi. Yazı stilimi şuradan bir, bu da daha güzel görünüyor. Şunu biraz da şuradan arttırabilirim. 20 enter deyip 20 enter close diyelim. Evet. Güzel durdu. Şimdi bu dolgu renklerini beğenmediniz mi? Mesela seçeriz bunların hepsini. Bak buradan da değiştirebiliriz. Evet, böyle olsun. Tamam, okey. Şuraya ne yazıyoruz? Buraya bir kere mahallin ilkine, yani bu başlıklara adı. Mahal adı. MH mahal adı. Adı. Gördüğünüz gibi küçük oldu. Bakın header geçerli ama header için küçük olmuş. En azından biz biraz daha büyük istiyorsak, ki aslında bizim burada birazcık yazımız büyük ama bizim tablomuzu biz biraz büyük gibi geliyor bana. Tablomuz biraz büyük gibi geliyor. Bunun için de bakın şuradan kısalım. Şuradan böyle biraz kısalım aralığını. Ve hatta şuradan da şöyle kısalım. Yani aslında yazı puntoları iyi. Çünkü bakın bu da epey büyük olacak. Hani tamam biraz büyük görsünler istiyorsanız tabloyu o kadar büyük yapabilirsiniz ama çok da fazla gerek olmadığını düşünüyorum.
Evet. Mahal adı şurada böyle yazacağız. Ya da şunların hepsini bir seçip şuradan da mesela sıfır katmanını atayım. Bunların bakın şuradakilerin gördüğünüz gibi hepsinin rengi beyaz oldu. Daha iyi oldu. Şimdi mahal adı dedik. Şuraya da ne yazalım? Salon. Şimdi salon dedik. Şurayı yatak odası. Tab tuşuna basarak daha hızlı gidebiliriz. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Şu araya günlük odayı unutmuşuz arkadaşlar. Bunu koymak nasıldı? Nasıl koyuyorduk? Herhangi bir satırı seçip ne diyorduk? Bu satırın soluna insert left bir tane satır koy. Gördüğünüz gibi bu şekilde de pratikte uygulamış oluyoruz. 2, 4, 6, 8, 10, 13. 13 tane alan varmış. Şurası da fazlaymış. Bunu nasıl siliyorduk? Delete column diyoruz ve siliniyor. Bu 13 alan hangileri? Salon, günlük oda, yatak odası, hall. Bunların hepsini böyle ayrı ayrı sayarsanız burada bu 13 tanesi ettiğini göreceksiniz. Şimdi bu yan tarafında isterseniz şurayı böyle seçip buranın dolgusunu da farklı yapalım arkadaşlar. Pekala. Bakın hatta şuna şöyle bir stil yapalım. Kullanılan tire mahal adı. Şöyle 7 enter yapalım. Şöyle olsun. Şunun rengini de mesela farklı yapalım. Evet. Şuradan yapalım şimdi. Şunu zemin diyelim. Gördüğünüz gibi standart çok küçük kaldı. Buna header'lara şöyle şuradan şöyle bir şey yapalım. Tablomuza gelelim ve Modify'dan datalara, dataların text'ine standart değil de şunda da header'da kullandığımızı buna da kullanalım. Tamam, sıkıntı yok. Close diyelim. Şuraya zemin, buraya duvar, şuraya tavan, şuraya da alan diyeceğim. Zemin arkadaşlar bakın burada da gördüğünüz gibi zemine ne diyor? Laminant parkeymiş. Zeminde laminant parke uygulaması yapacakmışız.
Hizalamayı middle center'ı alayım. Evet, tam ortaladı. Demin yukarıdaydı sanki biraz da ondan dolayı. Laminat parke. Şimdi bunu Ctrl C yapıyorum. Laminat parke olan her yere, zemin laminat parke olan her yere bunu buraya uyguluyorum. Holde ne varmış? Hol seramik görünüyor. Antre seramik, mutfak seramik. Şu taramalardan anlıyorum. Mutfak seramik, banyo zaten seramik, lavabolar, balkonlar seramik. Pekala. Duvarlarda ne varmış? Duvarlarda su bazlı plastik boya. Boya yazalım. Pekala. Ctrl C, Ctrl V, Ctrl C, Ctrl V yapıyorum arkadaşlar. Kopyala yapıştır. Veya sağ tık copy paste aynı şekilde. Holün duvarlarında da tabii plastik boya olacak. Antrenin duvarlarında da plastik boya. Mutfağın duvarlarında da dolabın alınlık bölümü dediğimiz seramik yapılan mutfak dolabı hariç diğer yerlerin hep plastik boya olur. Bazı mutfaklar hariç. Banyo bunlar hep seramik olacak. Şu balkonlar da balkonların arkadaşlar dışı akrilik boya olur veya silikon bazlı bir boya olur. Dış cephe boyası uygulanır. Ona da akrilik boya diyelim. Da belirtmemiş ama biz yazalım. Pekala. Bunların tavanları da böyle olur. Bakın şu ikisini seçerek Ctrl C yapıp bir kere de ikisine birden dağıtabilirim. Şimdi bunların tavanlarına bakalım. Tavanların hepsi plastik badana, yani plastik boya. Şu duvarlarda plastik boya olan yerlerin hepsi aynı zamanda tavanları da şöylece seçerek hepsini birden Ctrl C, Ctrl V yapıyorum. Pekala. Şimdi bunlar da bakın diğer bölümler seramik arkadaşlar. Şuraya da holün mesela zemini seramik. Şunlara hep seramik uygulaması zeminlerine uyguluyorum. Şöyle çoklu seçeyim daha kolay olsun. Ctrl C, Ctrl V ve Ctrl V. Gördüğünüz gibi bir kere de böyle seramiklere atmış olduk. Gelelim şuraya. Banyonun zeminleri, lavabo, banyo, bunların hepsinin zemini de seramik olur.
Bunların tavanları plastik boya olabilir. 4 satır seçip copy deyip şuraya, çünkü bu da 4 satır var. Evet, burayı da doldurmuş oldum. Bunların tavanları da plastik boya olacaktır. Tavanla seramik olmaz. Şimdi alanlarına gelelim. Bu alanlarını sallamak istemiyorum. Neden? Binamızın toplam brüt alanını da bulmuş ve kullanım alanını da bulmuş olacağız. Salon alanı 27,40'mış. Bakın burada. Günlük odanın alanı 17,70'miş. 70. Yatak odasının alanı 15,90, 13,30. 15,90, 13,30. 5,20. Şimdi dikkat ederseniz şu sayıların virgülden sonra 4 tane, bak şu alttaki sayılarla ilgili olan bölümü seçeyim. Sağ tıklayayım ve data formata geleyim. Number seçeyim. Şöyle decimal seçeyim. Precision değerinde 2 birim seçeyim, yeterli. OK diyeyim. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde noktalı bir şekilde konmuş oldu. Peki bu alanların toplamı, işte şimdi geldik dananın kuyruğunun koptuğu bölüme. Şimdi biz ne dedik size? Tablolar toplayabiliyor kendine, değil mi? Toplar, çıkartır vesaire. Şuna isterseniz bakın bu mahal listesini yukarıya biraz çekeyim ve şunun şu tarafına şuna tıklayıp sağ tarafına bir kolon daha koy diyeyim. Şu bölüme de bak bunun da rengini background fill deyip farklı bir şey koyalım şuraya. Kırmızı olsun mesela. Toplam diyelim buna bir de. Toplam. Toplam bölümü ya da şuraya mesela şunu alıp bak bunu böyle de yapabilirsiniz. Copy deyip şunu buraya toplam diyelim. Bunu da buraya kopyalayıp buraya yapıştıralım. Ve şu toplam yazısını da delete yapalım. Şimdi toplam deyince bunlar şurada toplamı olmaz. Tamam mı? Şurada şunun toplamı falan olmaz. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Bak böyle değişik şeyler öğreniyorsunuz. Şimdi alıp bunu merge yapacağız ya bak.
Alıp bunu seçtim. Tablo stiline geldim. Merge cell diyorum. Merge all diyelim. Merge column diyeyim mesela. Şuradan şuraya toplam geldi. Evet. Şimdi bu toplam şu alanların toplamını ifade edecek. Hatta alan toplamları. Alan toplam diyelim. Mahal alanları toplamı. Evet. Şimdi artık buraya tıkladığımda Excel'de nasıldı arkadaşlar? Eşittir yazıyorduk. Bakın herhangi bir burada da bilmiyorsanız da öğretiyorum. Shift'e basıyoruz. Shift tuşuna ve 0 tuşuna basıyoruz. Klavyemizde dizili olan 1, 2, 3 yan yana olan bölümde eşittir çıkıyor. Ve şöyle şuradan mesela şu B6 değil mi? B6 artı diyeceksiniz. C6 artı işte C6. Çünkü C6. C sırasında 6. satırı seçiyorum. Ve D6, E6, F6 böyle gidecek. Şuradan D6, E6, 6, F6 deyip böyle bir toplayalım mı? Hadi bir toplayalım. F6'ya kadar topladık. Bak. B6'dan F6'ya yani şu bölümü toplattım. Şu bölüme kadarlarının toplamı 78,50'ymiş. Ama ben böyle yapmayacağım. Şurada formül kısmını kullanmak işimi daha da hızlandıracaktır. Gelip buradan formül kısmını kullanıyorum. Summarize tıklıyorum. Ve şimdi elimde hala Summarize'de hiçbir işlem yapmadım. Ne diyor bana? Edit table cell. Select first corner of table cell range. Şöyle seçtim. Buradan şuraya kadar, salona kadar seçtim arkadaşlar. Bakın ne diyor şimdi bana? Ne diyor şimdi bana? Summarize sum B6'dan 2 nokta N6'ya. Ne demek bu? B6'dan B6 hücresinden, yani şu 27,40'ın yazılı olduğu hücreden N6 hücresine kadar toplayacağım. Çünkü o bölümü seçtin diyor. Enter'a basıyorum. Şimdi topladığında demek ki bir dairemizin net alanı 127,25 metre kareymiş. Bunun da dolgusunu farklı renk yapalım. Evet, bu şekilde de toplama yaptırmış oluyoruz. Diyelim ki bir brüt alanını hesaplatacağız. Brüt alanda genel olarak 1,10 veya 1,15 arasında net alanın çarpılmasıyla bulunur. O zaman şöyle diyelim. Brüt alan şu çarpı 1,15 nasıl yapacağım? Eşittir diyeceğim. O6 çarpı 1,15 diyorum.
Pardon. O6 çarpı 1.15 diyorum. Şimdi bak çarptı, buraya yazdı. Diyor ki hesaplayabilirsiniz isterseniz. 127,25 çarpı 1,15 146,3375. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Burada çarparken bir şey dikkatinizi çekti bilmiyorum ama nokta koydum. Tamam bak 1.15. Bu da bunun yöntemidir. Şu ikisinin alanını ikisini de tekrar farklı bir şeyle dolduralım. Evet. Böyle bir sürü değişiklik yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir şey formülize edilmiş ve ona göre hareket edilmişse gördüğünüz gibi altı dolgulu bir şekilde ortaya çıkartıyor. Arkadaşlar bir tablo oluşturmak bu şekilde. Bu tabloyla formülize ederek her şeyi oluşturabilirsiniz. Mahal listeleri oluşturabilirsiniz. Öğretmenler öğrencilerin ders ortalamalarını oluşturabilirler. Makinalarda size kaçar adet dişli, kaçar adet işte uzatma falan böyle malzemeler, kaçar adet ne malzeme lazımsa buraya yazıp sipariş edebilirsiniz. Yanına yazabilirsiniz, not alabilirsiniz. Tablo yapma yöntemi bu şekilde. Tablomuzun kendi stilini buradan oluşturuyoruz. Modify'dan gelip buradan ayarlıyoruz ve oraya koyuyoruz. Tablonun getirme yeri de burası. Şimdi diğer derslerde Excel tablolarını nasıl getirelim? Diyelim hazır bir Excel tablomuz var. Bununla uğraşmak istemiyoruz ama burada da görünsün istiyoruz. Onları nasıl yapacağımızı da öğretelim inşallah. Hepinize iyi çalışmalar dilerim arkadaşlar.